Herkese selam. E, karşımızda şu an e, analog bir osiloskop var. Yani basit ismiyle skop. E, bu skop yirmi megahertz'e kadar. Bu skopta e, mesela şöyle görmüş olduğunuz bir kareler var. Şurada bir kare var. Mesela şurada bir kare var. E, şurada gene bir kare var. Yani bu görmüş olduğunuz kareler e, buradaki girişin komutatörleri. Buradaki şu bu, burada iki tane kanalımız var. Birinci kanal, burada da ikinci kanalımız var. Bu bölüm birinci kanala komut eder. Şu bölümde ikinci kanala komut eder. Yani siz burada probu eğer bu kanala takarsanız buradaki komutlarla e, probu kontrol altına alırsınız. Eğer buradaki girişe takarsanız ikinci kanalla kontrol altına alırsınız. Şimdi skopu başlatalım. Şimdi skopumuzu açıldı. Biraz yavaş açılabilir. Analog bunlar e, bu şekilde. Şimdi burada bir tane noktamız var. Aslında bu nokta burada akan zamanı gösteriyor. Şu anda burada akan bir zaman var. Şimdi aslında burada görmüş olduğunuz nokta aslında biraz biraz daha hızlandırdığım zaman bir çizgi konumuna dönecek. Yani ben burada şu an bu görmüş olduğunuz komutla hem sağ kanalın hem sol kanalın zamanını kontrol ediyorum. Yani frekansım hangi zaman aralığında onu görmek için. İşte alçak frekanslar için mesela alçak frekansları nasıl görmek istiyorum? İşte yüksek frekansları nasıl görmek istiyorum? Hangi zaman aralığında, hangi dalga boyunda? Buradan onu kontrol ediyorum. Şimdi burada mesela görmüş olduğunuz şimdi bazı ayarlarımız var. Mesela önce önce skopumuzun ayarını yapalım. Mesela skopumuzun ayarını yaparken görmüş olduğunuz çizginin aslında tam ortada düz bir çizgiye en yakın şekilde olmasını sağlamamız gerekiyor öncelikle. Şimdi bu ayarı yaparken mesela birinci kanalda olduğumuzu farz edelim. Zaten burada da ayarlar birinci kanalda. Burada bak bakın birinci kanal, ikinci kanal, altı, yani çift kanal. Yani hem sağ hem solu, yani stereoda hem sağ kanalda hem sol kanalda izleyebilirsiniz. Şimdi mesela burada önce e, pozisyondan e, çizgimizi aşağı indirebiliriz. Yani bu bizim zamanımız, sıfır noktamız ve akan zamanımız gösteriyor burada. Aslında burada bir, bu şekilde akan bir nokta var. Bu akan noktayı hızlandırdığımız zaman, yani herzini arttırdığımız zaman bu sefer o bizim gözümüze, algımıza çizgi gibi görünüyor. Yani aslında normalde şebekede aydınlatma lambaları da elli hertzde yanar. Fakat insan gözü yaklaşık yirmi dört hertz otuz hertz arasını ayırt edebildiği için o artık o zaman aralığından sonrasını sabit görür. Sanki gerçekten varmış gibi. Şu anda aslında normalde var olan bu, fakat Hızlandırdığımız zaman biz bunu çizgi gibi görüyoruz. Konu bu. Yani frekansın akışını buradan kontrol ediyoruz. Şimdi çizgimizi istediğimiz seviyeye buradan istediğimiz kadar aşağı indirip yukarı kaldırabiliriz. Şimdi çizgiyi ortaya en yakın seviyeye getirdik fakat hafiften bir eğimimiz var. Şimdi eğimimi de eğimi düzeltelim. Şurada görmüş olduğunuz ufak bir tane pot var. Bu bizim çizgimizi düzeltecek olan pot. Bakın şimdi biraz daha çizgiyi düzelttim. Fakat ne oldu? Biraz aşağıda kaldı. Hafiften yukarı kaldırıyorum. Yani çizginin üzerindeki çizgiyi de görmem gerekiyor. Yani ekrandaki çizgi, ekrandaki sabit çizgiyle benim frekans ölçtüğüm çizgi birbiriyle ne kadar uyuşsa o kadar iyi. Şuradaki ayardan da ileri ve geri. Bakın frekansımı şu anda tam olarak ortaladım. Yani skopumu güzel bir değerde şu anda ayarlamış vaziyetteyim. Burada e, bir de size söylemek istediğim önemli bir konu. Hem bunlar e, işte odaklama ayarları, işte ısı, e, ışığın gücünü ayarlıyor bu. Normalde e, televizyon gibi düşünün. Eski televizyonlarda nasıl böyle e, tuşlar vardı? Işığını kısıyorsunuz, açıyorsunuz. Burada da odaklama, yani e, netliği, frekans netliği, yani mesela çok indirirseniz kalınlaşıyor. Şöyle güzel bir net bir çizgi, net bir nokta yakalamamız gerekiyor. Bu şekilde bir ayar yeterli. Şu bölümde ise voltajı, frekansın voltajı. Burada frekansın voltajı olan kısımda bu şekilde ayarlar var. Bakın bu şekilde ayarlar var. Kaldırıyorum. Şu anda mesela e, nokta bir, yani sıfır nokta bir volt. Yani bir volt burası, sıfır nokta bir volt burası. Yani şöyle anlatayım. Şimdi ben bunu bire getirdiğim zaman bu şu demek. Şu anda beş, beş burası, beş, burası iki, burası bir. Şu demek. Ekranda görmüş olduğunuz karelerde her bir kare bir değer demek. Her bir kare bir değer demek. Yani eğer siz bunu beş volta getirirseniz, beş volta getirirseniz her bir kare beş voltu temsil eder. beş volt, on volt, on beş voltu temsil eder. Eğer ikiye getirirseniz her bir kare iki voltu temsil eder. iki volt, dört volt, altı volt. Eğer bir volta getirirseniz her bir kare bir volt, iki volt, üç voltu temsil eder. Eğer sıfır nokta beş volta getirirseniz her kare sıfır nokta beş, bir, bir buçuk voltu temsil eder. Ee, başka burada önemli konumuz ne var? Frekans ayarını anlattık. Şu da hızlandırma. Ee, bunu daha ilerleyen, şimdi probumuz takılı değil. Probumuzu takıp e, ses frekanslarını e, skobumuza girmeye başladıktan sonra tabii bu ince ayarları da daha detaylı Kullanacağız. E, şimdilik mesela şuradan da işte birinci kanal buradayken bu konuma geçirirseniz ikinci kanala geçer. Mesela ikinci kanalımız biraz aşağıda, onu da merkezleyebiliriz. Ondan sonra mesela alt pozisyona getirdiğimiz zaman iki kanalımız da şu anda aslında devrede fakat birbirlerinin üzerlerinde olduğu için ikisini sıfıra getirdi. Birisi yukarıda, birisi altta. Bu şekilde de iki kanaldan da giriş yapıp e, mesela sağ kanaldaki sesimiz, sol kanaldaki sesimiz, left ve right'ın da ölçümlerini yapabiliriz. Bu anlatım şimdilik bu kadar bırakalım. Ee, daha sonra uygulamalı olarak daha detaylı şekillerde incelemeye devam edeceğiz. Herkese kolay gelsin.